Arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl multiplayer oynanılır? Tamam. Android tablette tabi. Ne yapacağız arkadaşlar? Multiplayer for, bir dakika lan. For me Minecraft. Evet arkadaşlar, bunu biliyoruz. Ben de ha. Şu ilk baştakini tıklıyoruz arkadaşlar. Bunu indiriyoruz. O da Facebook'tan ve Register'den onu açtınız ya. Register'den kayıt oluyorsunuz. Login. Onunla kayıtınız varsa oradan abi açabiliyorsunuz. Ve Facebook'ta Google Arts'dan bu işte. Bu işte. 10 numara gidebiliyorsunuz. Ve bay bay.